Nasıl abi ekonomi?
Ekonomi iyi yani.
Aa bak bu iyi dedi, sen kötü diyorsun. Siz beraber dolaşıyordunuz.
Emekli maaşlarının zam geldi. Ben memnunum vallahi. <laughs>
Bak, kaç lira zam geldi?
1400.
1 milyar 400 arttı.
Evet. Hı hı.
Şimdi ne oldu? Bütün hayat kurtuldu.
Öyle sayılır yani. <laughs> Ne kirası?
Kiran ne kadar arttı? Kiran?
Kira değil, ev kendiminin.
Elektrik ne kadar arttı?
Vallahi elektrik gelmedi daha. 300-350 ödüyoruz.
Doğalgaz ne kadar arttı?
<laughs> Doğalgaz yok, soba kullanıyorum.
Kömür ne kadar arttı?
<laughs> Kömür bayağı pahalı canım. 140 lira.
Et pahalandı, süt pahalandı, peynir pahalandı.
Vallahi et almıyoruz. Ben kurbanda <laughs> dana kesiyorum. <laughs> Daha hala etini yiyoruz. <laughs>
Abi biz onu paylaşmak için olduğunu düşünüyorduk ama.
Ya hepsi dağıtılmıyor canım. Hepsi dağıtılmıyor.
Ha, peynir ne yapıyorsun?
Peyniri alıyoruz.
Koyun mu kesiyorsun?
<laughs> Yok, peyniri alıyoruz canım.
Ha?
<laughs> Peynir, köy peyniri yiyoruz.
Peki senin maaşın 1400 lira arttı. Başka bir emeklinin de maaşı 1400 lira arttı ama kirası 1000 lira arttı. Onu ne yapacağız?
Kirada olanlar düşünsün artık ona. Zamanında ev alacak.
Abi sen niye? Abi nereden alacaklar?
Herkes alamıyor, kolay mı?
Aa.
<laughs>
Şimdi abim emekli tuzu kuru konuşuyor. Biz anladın mı? Kaç para? 1100 lira duruyorduk. Adam 2,5 milyar istiyor.
Ha, ne yapacak? Bu zaten arttı.
Ne yapacağız? Sen emeklisi arttı. Ben 2000 lira sigorta yatırıyorum. Şu an 3,5 milyar oldu. Nasıl ödeyecek paralar?
Abi bir söyleyiver abiye ne yapsın?
Vallahi biz kökten evimiz var.
Sen niye almadın ev abi?
Biz alamadık. Garibanın gözü kör olsun.
Aa bak abim almış ev.
Tabii canım, babadan kalma.
Allah bilir bu kömürü de Zonguldak'tan getiriyordur.
Doğru. <laughs> Doğru. Zonguldak'tan, Soma'dan getiriyor. <laughs>
Abi sen niye başka emeklileri düşünmüyorsun?
Ya memur emeklisi zaten bizden çok çok alıyor. Ben SSK emeklisiyim.
Tamam abi sen niye normal SSK emeklilerini düşünmüyorsun?
Evet.
Niye burada bencillik yapıyorsun?
Ya bencillik mi yapıyorum canım? <laughs> Neyse. <laughs> Yeter artık bu kadar. <laughs> Güzel, Allah'a şükür.
Hayat güzel. 2023'te oyunu kime vereceksin?
Erdoğan'a.
Niçin?
Ötekiler Türkiye'yi böler.
1400 lira arttırdı diye mi?
Altı ortak geçinebilir mi? Mümkün değil. İki ortak geçinemiyor. Değil mi? Öyle yani. Benim görüşüm öyle. <laughs> Yaşasın AK Parti.
Söyle bakayım bir.
<laughs>